Ya biz o ilk heyecanı kaybettik. Tabii ki kaybedeceksin. Ne sanıyordun? Tabii ki kaybedeceksin.
Kalp mi dayanır ayol o şeye, heyecana zaten.
Evet ama önemli olan o heyecan, çünkü ilişkilerde yaşadığınız bir an bir daha yaşanmayacak. Bir kişiye aşık olduğunuz zaman ona işte ben eşime tekrar tekrar aşık oluyorum. Yalan. Öyle bir şey yok. Bir şey yok.
Tanıdıkça daha çok seviyorum.
Bir insana bir kez aşık olursun. O insana bir daha aşık olmazsın. Çünkü aşk dediğimiz şey tamamen bilimin açıklayabildiği beyinsel bir faaliyet. Beyinsel. Beyinde başlıyor. Sen feromon diye bir tane salgıyı gönderiyorsun karşıya. Onun da beyninin koku merkezi bunu algıladığı zaman pat karşılaşmış oluyorsunuz. Tamam, işte budur zaten. Başlangıcı böyle bir şey. Ama sonra bunu çevirebiliyorsun. Bak, çok iyi aşıklar çok anlaşamayabilirler. Çünkü aşk çatışmanın duygusudur. İki birbirine deli gibi aşık iki insanı yan yana koy, kedi köpek gibi hırlaşırlar.
Didişirler.
Doğru mu?
Duydun mu Naciye?
Evet, doğru.
Sana diyor Naciye, uyuma.
Ama sen o insanı tanıyorsan, tanımışsan bir süre sonra o kavgaların yerini anlaşma alır. İşte o duygunun adı sevgidir. Aşk çatışmanın, sevgi anlaşmanın duygusudur.
Sen aşk aşk derken geldi tabii portakallarla.
Portakal mı ikram edeceksin bize? Harika, süper bir şey daha söyleyeceğim. Sen bazen çok aşık olduğumuz insanla çok iyi karı koca olamayabiliriz. Ama çok aşık olmayıp onu olduğu gibi kabul edip sevebildiğimiz insanla, yani 40 yıllık dostumuzla iyi karı koca olabiliriz. Bu da anlaşmayla mevcut. Efendim?
Tabii.
Kuvvetli değil, sırayla. Yani bu şöyle, bir adım atmadan öbür adımı atamazsınız. Yani önce aşık ol idealini söylüyorum. Aşık ol, sev, evlen. Aşık ol, sevmedin, evlenme. Hatta diyorum ki
Bak şöyle, aşk, kafe, sinema, muhallebici, tatil, evlilik, ev, Tansaş, ev, Tansaş, ev, Tansaş.
eğlence, eğitim, birikim, gıda, Migros. Süper. Ya bir şey söyleyeceğim. Tansaş'la ilgili çok önemli bir şey söyleyeyim. İzmir'le ilgili ben sık sık geliyorum tabii. Kayınvalidem burada, işte kayınçom, baldızım burada falan filan. Burada şöyle bir algı var anladığım kadarıyla. Alışverişe gideceğim denmiyor da Tansaş'a gideceğim deniyor galiba, değil mi? Bu çok belirgin bir şey yani. Hani hatta gidip hani Tansaş'tan almasam bile yine de Tansaş'a gitmek oluyor onun adı.
Evet, evet. Tansaş'a gideceğim.
Güzel bak, demek ki yanılmıyormuşum.
Müşteri algısı.
Ben burada bir şey söyleyebilir miyim? Çok duygulandım.
Buyurunuz Özlem Hanım.
Ben Migros'u çok seviyorum ama ben Tansaş'ta 5 sene çalıştım. O yüzden bugün de çok heyecanlıyım burada sizlerle beraber olduğum için.
Olmuş durumda.
Şimdi ben neden aşktan bahsederken geldim aşk doktorunun yanına? Aşkı tutabilmek için bir tüyo vereceğim ben. O da şu, evlilere ayda bir saat ayırın.
Karnını doyur.
Bir saat. Bir saat. Ayda bir saat ayırın. Eşinizle çayınızı koyun.
Ortak bir alanda oturun ve bütçe yapın.
Hmm.
Ya o konuları hani evden yorgun argın geldi, eve kapıyı açtınız, elektrik faturasını da ödeyemedik. Kredi kartı ne olacak? Almak istediğimiz bilgisayar var, ne yapacağız? Diye değil. Aylık olarak o bütçe toplantısında bunu konuşmanız. Her akşam değil. Her akşam dedi buradan birisi. Her akşam yapıyorlarmış.
Abla o erkek kaçar. Bak o erkek kaçar.
Olmaz.
Varsa kaçar tabii.
Olmaz.
Var mı?
Evet, şimdi o zaman eşinize deyin ki bugün öğrendik.
Sabırsız mı?
Siz onu tatlı dille ikna edersiniz.
Bak ablacığım makyajını yap.
Ben bunu
Saçına fönünü çektir.
Tatlı dillim
Hafif bir etek giy.
şimdi bu bütçe, aynen.
güler yüzlü.
Bey, bütçe toplantısı.
Portakal, bütçe toplantısı.
Bak bakalım oturuyor mu o masaya, oturmuyor mu?
Portakalı soydum.
Oturtana kadar masaya oturttun, geçmiş olsun. Çıkar ondan sonra.
Şimdi bunu nasıl?
Saçını başını dağıt, makyajını sil. Otursun o kalemi, fişleri, faturaları koy, geçmiş olsun.
Ama Zuhal haklı biliyor musun? Haklı. Çünkü neden biliyor musun? Para konusunda konuşmada imtina ediyoruz. İstemiyoruz, sevmiyoruz, bir tatsız oluyor. O yüzden bunu böyle portakallı tatlandırıyoruz. Ne yapıyoruz? Portakal, eşiniz diyeceksiniz ki bizim gelirimiz portakal.
Portakal.
Gelirin gittiği yerler var. Portakalın dilimleri var. En büyük neresidir? Kira ya da ev kredisi. Ondan sonra ne gelir? Gıda. Ondan sonra faturalar. Ondan sonra ulaşım. Ondan sonra gidiyor. 12 tane madde var. Şimdi burada biz bunları birine çok harcarsak, bunun suyunu çekerse, bu bütün suyu çekerse ve yetmiyorsa ne yapacağız? Biraz bunun suyundan alacağız, öbürünün suyundan alacağız. Yani dilimler arası, dizginler elimizde, dilimler arası biz bunu idare edeceğiz. Ama dilimleri bilmiyorsak nasıl idare edeceğiz? Şaşkına döneceğiz. Şimdi aranızda bütçe yapan var mı? Yazılı bütçe yapan el görmek istiyorum. Yazılı bütçe yapan.
Bak yapıyorlar onlar, bravo.
3 kişi.
Nereye ne gidiyor?
3 kişi yazılı bütçe yapan.
4-5 kişi. Oradan da.
Yazılmayan şeyler uçuyor gidiyor. Simit alsanız da yazın. Bakın şöyle bir defter tutuyorum ben. Bir tane harcama defteri. Bir tane harcama defteri.
Özlem burada gevrek diyorlar ona da hatırlatayım dedim simit değil.
Gevrek, çiğdem.
Ne? Deftere mi?
İşte ne diyorum biliyor musun?
Deftere gevrek derler burada.
Harcama defteri atıyorsunuz çantanıza. Ondan sonra bütçe defteri. Ay ay. Burada kitabımda da detaylı var. Ay ay her yazıyorsunuz. Nereye ne harcadınız? Şuradan bakalım. Nereye ne harcadınız? Burada
Hepsini biliyoruz.
hepsini giriyorsunuz.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Evet.
Ocak, Şubat, Mart. Ay ay yazıyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Bazı masraflar var senelik.
Evet.
Senelik birden geliyor. Vergi olabilir, bir yere üyelik olabilir, ödeyeceğiniz bir kerelik şeyler olabilir. O geldiği zaman bütçe şaşıyor. O yüzden şöyle bir sayfaya yazdığınız zaman, bunları yazdığınız zaman ne oluyor?
Sağlıkla ilgili bir şey çıkabilir, Allah korusun.
Eşinizle oturduğunuz zaman yazılı çizili, çayı da koydunuz, mineti de giydiniz.
Sizden tatlısı yok.
Ya Özlem, burada dansöze yapıştırılacak para şeyi yok.
Dolayısıyla
Pardon.
ne yapacaksın dansözü? Ver paraları.
O zaman oraya bir tane de avukat şeyi yazalım.
Paraları ver.
Masrafı. Dansöze yapıştıracaksak avukat için de lazım bir bütçe.
Paralar burada. Yani bu bütçe olayını yapabilirsek, aslında bütçe yaparken en önemli şey ne biliyor musunuz? Gel sen de bir şeye çıkalım mı Zuhal? Alışverişe.
Kordona gidelim hadi.
Hadi gel alışverişe çıkalım.
Alsancak'a gidelim.
Şöyle bir alışverişe çıkalım. Bütçe yaparken ki en önemli şeyi gösterelim.
Evet.
Kol kola da girelim. Çayımızı içtik.
Ben de tezgahtarım. Hadi gel bakalım.
Tamam.
Nasıl satıyorum şimdi?
Ay nasıl, her şey nasıl gidiyor?
Ay çok güzeldi. Benim böyle bir iki bir şey almam lazım. Alışverişim geldi.
Aa, şuna bak. Her şey rengarenk.
Hangisi?
Hangi renk moda acaba?
Ay çok güzel. Bu mavi bordo mürdüm bu sene.
Masmavi moda galiba bu kış. Gelecek 2013'te zümrüt yeşili moda olacakmış. Evet, uçakta gelirken okudum, zümrüt yeşili.
Zümrüt yeşili mi gerçekten mi? Bak orada çok güzel bir bluz var zümrüt. Beyefendi bu kaça?
Efendim bu 7200 lira ama 17 taksit yapıyoruz.
7200 mü?
Evet, bu el dokuma, şeyden alınma falan filan.
Tabii. Aha oldu.
Peki, şimdi bir 10 saniye kuralımız var. Şimdi biz bunu elimizde tutarken siz 10'a kadar sayacaksınız. Ben de Zuhal'e bazı sorular soracağım. Zuhal çünkü bunu almak istiyor.
İstiyorum.
Alıyorsun eline. Siz başlıyorsunuz 1, 2, 3, 4 diye. Sen istek misin, ihtiyaç mı? Benimle eve gelmen gerekir mi? Senin için taksit yapmaya değer mi? Borçlanmaya değer mi? Evde senden kaç tane var? İstek mi, ihtiyaç mı Zuhal?
İstek.
Ne yapalım? Borçlanmaya değer mi? Takside değer mi?
Değmez ya.
10 saniye düşündü. Alkışlayın Zuhal'i. Çok temel bir soruyu sordu. İstek mi, ihtiyaç mı? Hayatımızda zaten bu konuya biz tamamıyla karar verebilsek istek mi, ihtiyaç mı?
Yalnız evde olsa alırdım.
Çünkü neden? İstekse bütçe yoksa bırakıverin. Ama ihtiyaçsa gelmesi gerek. O yüzden orada da bütçede de istek mi, ihtiyaç mı diye özellikle çocuklarınızı bunu sorarak yetiştirebilirsek ileriye dönük olarak istek mi, ihtiyaç mı bu ayrım olduğu zaman. Çünkü kısmak gerektiği zaman hop nereden kısabiliriz? İsteklerden. Gıdamız temeli elma, armut, yemek, bunlar hep ihtiyaçlar.
Gıdadan kısamayız. Tansaş'a gideceğiz 15'te bir.
Gıdadan da bazen kısılabilecek yer, yani hot chips yemeniz bir istek olabilir, chips değil mi? Ama temel şeyler.
Dışarı çıkmak, yemek yemek isteyebilirler çiftler bazen.
Bütçe varsa neden olmasın? Ama işte dediğim gibi bunları böyle tatlı tatlı çayı koyarak, rakı balığa giderek, konuşarak bunları ayda bir yaparsak, aşk konuları da öyle değil mi? Ayda bir konuşmuyor mu?
%100. Televizyon kapatılacak, her şeyle ilgilenme kesilecek. Ayda bir kere eşler birbiriyle ama bu sefer para konuşmayacak. Kendileriyle ilgili iş konuşmayacaklar, işteki ya da dışarıdaki hayatlarından bahsetmeyecekler. Sadece birbirleriyle ilgili ilişkilerini tazelemek adına konuşacaklar, birbirlerinden beklentileri, birbirlerinden şikayetçi olduğu yanlar bile mutlaka Dökülmeli, mutlaka konuşulmalı. En büyük problem iletişimsizlik. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Sayılarla konuşmayı seviyorum. Çünkü bu işin üzerinde çok araştırma yapıyorum. Demiş ki boşanan hanımların çoğu, ben boşanmadan önce eşimin bu kötü, evlenmeden önce eşimin bu kötü hallerini biliyordum ama evlenince değişir sandım demiş. Bakın %70.
İşte en büyük hata odur. Hanımlar evlendikleri zaman ya da evlenecekleri zaman eşlerinin değişeceğini düşünürler erkeklerin.
Evet, kendilerine bir görev edinirler.
Evet, erkekler de kadınların hiç değişmeyeceğini düşünürler. Ve o sebepten
Evet, hep böyledir.
Para konularında da aynı.
evlenirler. Ama öyle olmaz.
Mesela diyelim erkek biraz cimri ya da kadın çok harcıyor ya da erkek çok harcıyor. Nasıl olsa değişir canım, konuşuruz ederiz, bütçe yapmaya gerek yok. Böyle konulara girilir mi deniyor. Sonra ne oluyor?
Tırt.
Tırt.
Bak, hanımlar şunu söyleyeyim size.
Aynen öyle, tırt.
Cebine cimri olan aşkına da cimridir.
Aynen.
Cimri erkekten kaç. Tutumlu demiyorum, cimri diyorum.
Cimri. Şimdi önemli bir konu var burada. Ben seni şöyle bir devlet yapabilir miyim?
Ha ha, benden de ne devlet olur.
Ha?
Aşk doktoru gel şöyle. Seni de vatandaş yapacağım.
Ben zaten ben vatandaşım.
Önemli bir şey başlıyor da burada söylemeden edemedim size. Para birikimi konusunda bireysel emeklilik. Bireysel emeklilik hesabı olan var mı aranızda? Evet.
Aa, ne güzel, epey varmış.
Şimdi bireysel emeklilik neden çok önemsiyorum ben bunu? Biriktirmemize bize yardımcı olan bir hesap. Şimdi 1-1-2013, yani bir aydan az kaldı. 1-1-2013'te yeni bir sisteme geçiliyor. Ben bunu size parayla göstereceğim. Şimdi vatandaş her ay 100 lira koyuyor. Ben burada uzman olarak bu parayı yöneteceğim. Çünkü uzmanlar yönetiyor. Şunları da sen al sevgili devlet. Şimdi devlet diyor ki ya ömür uzadı. Ömür uzadı. Devletin verdiği para yetmeyecek.
Hı.
Emekli maaşları yetmeyecek ileriye dönük olarak. Dolayısıyla bizim şimdiden zorunlu olarak tasarrufa teşvik edilmemiz lazım.
Doğru.
Her ay 25 yaşında birisi demin sahneye çıktı 25 yaşında, hani seni izleyen, sen 23 yaşındasın, 24, 25, 25 diyelim.
24.
Yok, 25 şurada. Pembe telefon.
Banu da 24.
Evet.
Heh.
Tamam.
Şubat'ta 25.
Bunu herkes yapabilir ama özellikle gençleri.
Sen de bir karar ver Banu.
Ben de 27 olacağım Şubat'ta.
25 yaşında sen başlıyorsun biriktirmeye. Tamam mı? Şimdi 100 lira koyuyorsun, 100 lira koyuyorsun ve sen 56 yaşına geldiğin, emeklilik yaşına geldiğin zaman ayda 100 lira koyuyorsun. Kaç parası oluyor biliyor musunuz? Anlamadan, ruhu duymadan diye deriz ya böyle, 100 lirayı oradan buradan alıyor, tırtıyor, koyuyor ve 160 bin lira bugünün hesaplarıyla parası birikmiş oluyor.
Güzel.
160 bin, 158 bin, 750, 160 bin diyorum. Bunu toplu olarak alabilirsin.
Güzel.
Bunu aylık maaş olarak alabilirsin. Ömür de şöyle geçip geçiyor, öyle değil mi? Anlamadan.
Aynen öyle.
Dolayısıyla 100 lira ne olacak ki? Bunu 200 yaparsan 350 lira oluyor bin olarak. 300. Şimdi devlet dedi ki bu 6-7 senedir var ama çoğu kişi yapmıyor.
Devlet dedi ki ben istiyorum ki ev kadınları bu sisteme girsin. Ev kadınları, onlar vergi sisteminde değiller ya. Ev kadınları girsin diye yeni bir sistem geliştirdi özellikle vergi sisteminde olmayanlar. Diyor ki vatandaş sen 100 lira koy. Ver bana 100 lira. Ben bunun parayı yönetiyor. Parayı koyuyorsunuz birileri yönetiyor. Benim gibi uzmanlar yönetiyor. 100 lira koy. Devlet sen de buna 25 lira koyuyorsun.
Hemen veriyorum 25 lira.
Ay,
Buyurunuz.
Devlete bak, böyle devlet ne güzel.
Ocak ayında ben 100 lirayı koydum, 25'i aldım.
Hemen veriyorum 25 lira.
Ben yönetiyorum şimdi bunu.
Hı.
Şubat ayı geldi. Gene koy 100 lirayı vatandaş. Gene koy devlet 25 lirayı. Gene koy, Mart ayı geldi.
Fazla olmadı mı Özlem?
Hayır, sonu yok bunun. 25'i çık devlet, söz verdin. Evet.
Verdim.
Nisan ayı geldi. Evet, hadi gidiyoruz.
Vereyim mi abi, vereyim
Mayıs
Hadi Allah'a
mi?
ayı.
Al.
ısmarladık. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Devlet aran.
Aynen.
<laughs> Devlet aran.
Mayıs ayı geldi.
Teyze olayı bitirdi. Daha üstüne ne anlatsak boş.
Hadi, hadi birikime birikime Zuhal 100 liraları.
Ah, tutun beni.
Aylık olarak maaşını aldın vereceksin Zuhal. Aldın mı ver. 25'i ver.
Verdim.
Görüyorsunuz her ay sen veriyorsun.
Devleti soydum ve
Vatandaş 100 lira koyuyor, devlet 25 lira koyuyor. Bu sisteme
gerçekten devlet
Allah
1
battı.
devletimize zeval vermesin.
Ocak'ta, 1 Ocak'ta geçiliyor.
Al, devlet battı.
Güzel.
Yani sen 100 lira 100 lira 1200 lira biriktirecekken 25 25 25 300 de buradan geliyor.
1500 lira oluyor.
1500. Ben de burada paraları yönettim. Mevduat ne kadar veriyor dedik? 7-8. Ben de ona benzer bir şey bir de bunu yönettim. Üzerine geldi. Bunu özellikle genç, daha ne olsun? Yerde para bırakmış oluyoruz eğer bunu yapmazsak. O yüzden araya girip ben bunu söylemek istedim. Çünkü bu sisteme özellikle gençler, ev kadınları, çocuğunuz varsa çocuğunuzu lehtar gösterip kendiniz üzerinize aman bunu yaptırın ki yerde para bırakmayalım. Bireysel emeklilik çok önemsediğim bir konu. Efendim?
Bütün bankalar yapıyor hanımefendi.
Bütün bankalar yapıyor. Her istediğiniz bankaya gidin.
Hepsi. Bireysel emekliliğe yeter ki girin.
Deyin ki devlet ben size bireysel emeklilik hesabı açmak istiyorum.
Karnım acıktı. Vatandaş aç.
80-90 lira 100 lira 25 liralarınızı sizin için ayrı bir hesapta birikiyor.
Burada soran yok. Vatandaş aç. Açım, benim karnım acıktı Özlem Hanım. Vatandaş aç. Ben acıktım. İçli köfte, mumbar, yaprak sarması. Vatandaş aç. Buyurun.
Devlet battı. Bütün parayı verdi.
Batmaz batmaz.
Evet hanımlar, şimdi çok enteresan bir şey var. Evlilik, boşanmış olan var mı aranızda? Dolu.
<laughs>
Nasıl geçtiyse içinden.
Dolu dolu, içi dolu onun, içi dolu.
Peki boşanıp ikinci evliliğini yapmış olan var mı? Aa, çok hoş. Onlar da var. Çok güzel.
Henüz yapamadık da vardı benim.
3 arıyorum. Benim gibi.
3 kere evlenen var mı? Yok o kadar. Üçüncüyü mü yapmak istiyorsunuz?
Yok.
Evlendirmek istiyorsunuz, buraya çıkaralım, talip mi bulalım, ne yapalım? Bu mudur yani?
Ben dükkanı kapattım, hiç bana bakma abla.
Bir dakika, açtım buyurun. Mehmet hanımefendinin oğlu var 50 yaşında hani.
O evlenmiyor.
O teyze artık vazgeçmiş ondan.
O evlenmiyor.
Evlenmeyecek mi?
Yok.
Umudunu kesmiş.
O armudun sapı ümidin...
Ümit var bizim.
Evet, o. Evet. Şimdi neden insan evlenir sorusunun cevabını biliyor musunuz? Özellikle iki kere evlenenlere soracağım. Siz iki kere evlenmişsiniz. Neden insan evlenir efendim? Evet, size soruyorum. Tabii tabii, iki kere evlenmediniz mi siz?
İşte bilse evlenmezdi zaten.
Siz iki kere hiç mi evlenmediniz? Bir kere. Kimdi ya burada iki kere evlendim diye? Ha hanımefendi, pardon, çok özür dilerim.
Ha?
Kusura bakmayın lütfen. İnsan boş anına denk geliyor, şuursuzca yani.
<laughs> Boş ağlına denk geldi dedi.
İyi. Güzel, olabilir. Evet, neden insan evlenir? Bir iki değil, evlenme nedeniniz nedir? Hani bir kere yaptınız, o şuursuzcaydı da.
Kimse bilmiyor ha niye evlendi. Ben niye evlendim ya?
Neden evlenir insan? Bir onu söyleyin bana.
Şimdi ilk evliliğim bir yıl sürmüştü benim. Sonra <laughs> aşık olduğum kişiyle evlendim.
Aşık.
Yani aşk için evlendim ben.
Aşk için evlendim. Güzel bir soru. Diyor ki boş anında evlendim, aşk için evlendim. Başka fikri olan var mı?
Hayat arkadaşı dedi hanımefendi.
Birkaç seçenek. Niye evlenir insan?
Hayat arkadaşı diyor. Anne babaya yük olmamak.
Anne babaya yük olmamak için.
Kocaya yük olayım diyorsun.
İlginç bir görüş. Başka fikri olan?
Evet.
Niye evlenir insan? Efendim?
Mahalle baskısı.
Mahalle baskısı. Güzel. Aile olmak için.
Çocuk için.
Evet.
Parasını yemek için geldi.
Şimdi bakın, çok önemli bir şeyle karşı karşıyayız. Evlilik dediğimiz kurum acayip bir kurumdur. Kabul edelim, çok zordur. Yürütmesi de çok zordur. Duymadım efendim. Buyurun hanımefendi.
Üremek.
Tabii.
Tabii.
Biz ona aile olmak diyoruz işte. Yani hani
O daha bilimsel yaklaştı bence. Eşeğli üreme, eşeğsiz üreme.
evet. Evet. Biz çoğalalım.
Üremek önemli. Çoğalalım ayol. Genç nüfus azalıyor.
Tabii. Tabii. Bravo. O da aile olmanın içinde tabii.
O da içinde, o da içinde.
Şimdi diyorum ki evlilik zor bir kurum, yürütmesi de zor.
Paket halinde onlar zaten.
Kör topal hepimiz bir evlilik yürütüyoruz ve evliliği yürütürken aslında bize ait olmayan bazı özellikleri de katlanmak durumunda kalıyoruz. Yalan mı? Katlanıyoruz. Ve özellikle de kadınların bu konuda daha fazla fedakarlık göstermesi isteniyor.
Ya.
Şimdi çok önemli bir soru soracağım. Lütfen öyle ortalığa atılıp hıt pıt pıt demeyin. Hepinizin olmasa da büyük bir kısmının başından geçtiğini tahmin edebiliyorum. Kocanız aldatırsa ne yaparsınız? Bak, çok önemli bir şey soruyorum.
Boşarız. İzmirli hanımlar boşar.
Buyurun. Boşar mısınız? Anında siz boşarsınız. Siz boşarsınız. Siz Çok da aldatıldınız.
Maşallah 45 yıllık evliyim.
Aldatılmış, boşamamış.
Aa!
Siz aldatıldınız, boşamadınız. Şimdi neden boşam?
Niye boşamadın ablacığım, kaç kere aldatmış?
Evet, neden boşamaz insan? Tanımını yapacağım şimdi. Şimdi yapacağım.
Tek geceliğe müsamaha gösterin diyor hanımefendi.
Evet, güzel, süper. Şimdi şu mikrofonu alayım. Bakın hanımefendi diyor ki, lütfen tekrarlayın. Diyor ki, lütfen devam edin.
Yani bir günlük fiziksel aldatma olabilir ama sevgiyle aldatılan bir şey kalıcıdır bence.
Peki ben sana o zaman şöyle bir örnek veriyorum. Bir günlük yaşadım.
Evet.
Başka biriyle ertesi gün bir daha yaşadım. O da bir günlük.
Olmaz öyle, yok. O öyle değil ama.
Sonra bir daha.
Bir kereye mahsus o.
Nasıl ölçebileceğiz?
Bir kadına bir gün mü düşsün diyorsun.
Hayır.
Eyvah!
Hayır.
Aynı kadınla 3 gün olursa olmuyor.
Bir kere çok merak etmiştir, yapmıştır. Doğru, hoş görülebilir ama hayır, hoş görülebilir.
Hoşuna gittiyse bir daha yapamıyor mu? Bir kerelik.
Yaparsa olmaz yani.
Anladım.
Şimdi evet diyor ki bir kere yapan bin kere yapar diyor. Olabilir. Tamam, çok doğru.
Affetmeyin.
Evet. Şimdi ama şunu sormak istiyorum. Affeden neden affeder? Neden affederin cevabını arayalım isterseniz. Neden affeder hanımefendi?
Bir arkadaşım söylemişti. Ben demiştim ki aynı tepkiyi verdim.
Verelim mikrofonu. Evet, affeden neden affeder?
Bir arkadaşınız mı?
Hep öyle.
Arkadaşımla bunu konuştuğumda ben hemen ilk tepkiyi verdim. Anında boşarım dedim. Hayır dedi, öyle olmuyor dedi.
Evet. Neden?
İlk önce çocuklarımı düşünüyorum dedi.
Hı hı, hı
Ya.
Çocuklar küçüktü dedi, kaldıramazlardı.
hı. Evet.
Tabii.
Sonra dul kadının küçük bir çevrede düşeceği durumu düşündüm.
Hı hı.
Bak.
Mahalle baskısını düşündüm.
Doğru.
Bunun için kaldım
Hı hı.
Nasıl geçineceğim dedi.
dedi.
Hı hı.
Evet, bu arada çocuklar büyüdü. Bu sefer de evlenecekler. Çocukların işte annesi babası da boşanmış.
Dünürler tabii diyecek.
Dünürler ne diyecek diye ve böyle kaldık
Boşanmış mı annesi babası?
Evet.
dedi.
Derler.
Şimdi enteresan bir şey söyleyeyim o zaman. Şimdi bu anlatılanların hepsi doğru. Evet.
Evet.
Maalesef katıldığım için söylemiyorum, sadece tespitte bulunuyorum. Türkiye'de kadınlar 3 sınıf olarak görülür. First class evli kadındır. Evlilik bir statü sembolüdür bu ülkede. Bekar kadın business class'tır. Yani hani bir dokunulmazlığı vardır, bekardır. Ama dul kadın ekonomi class'tır. En alt seviyededir. Bakış açısı. Katıldığım için söylemiyorum. Bu bakış açısından da nefret ediyorum. Onu söyleyeyim. Ne yazık ki. Ama gerçek. Mahalledeki bakkalın bakış açısı bile değişir. Doğru söylüyorsun. Bunun için katlanırsın. 2. Maddi sebepler için katlanırsın. 3. Çoluk çocuk için katlanırsın. Ama bak tekrar ediyorum. Hep katlanırsın.
Bak, katlanırsın değil mi? Az önce söyledim. Katlanmaya dönüşüyor iş. O zaman tekrar başa dönüyorsun. Niye evleniyorsun? Aile olmak için evleniyorsun. En büyük şey budur. Niye boşanmıyorsun aldatıldığın halde? Aileni bozmamak için boşanmıyorsun. O zaman daha evlenirken bir şeyi kafamıza koyacağız. Biriyle ilgili kafamızda şu kadarcık bir soru işareti dahi varsa o soru işaretini yanıtlamadan evlenmeyeceğiz. Evlendikten sonra düzelir? Yok. Evlilik onu yola getirir? Yok. Adamın yaşam biçimi değişir? Hayır, değişmez. O yüzden evlilik kararı almak hayatınızın en önemli kararıdır. Yahu Tansaş'tan kavunu karpuzu gayet yoklayarak seçiyorsunuz da eş seçerken aynı özeni maalesef göstermiyorsunuz. Kusura bakmayın.
Naciye duy.
Para konularında da.
Naciye. Yani o yüzden.
Naciye, para konularında.
Siz bir annenizi öptünüz, sarıldınız, bir böyle bir özlem giderdiniz, hayırdır inşallah. Çok nadir mi görüyorsunuz? Yok. Ne güzel.
Aa, ne güzel.
Evli misiniz efendim? Değilsiniz. Kocanıza da gösterecek misiniz inşallah evlendiğinizde sevginizi?
Ha, sevgi.
Çok önemli bir şey çünkü o. Olursa, ihtimal yok. Var mı?
Nene.
İstediğiniz zaman olur. Ses duymuyoruz ki.
Bir şey söyleyeceğim. Çok az vaktimiz kaldı.
Evet.
Çekilişe geçeceğiz birazdan.
Tabii. Ha evet, tabii unutuyoruz.
Fakat senin şu anekdot Antep'te de anlatmışsın. Çok hoşuma gitmişti ya. Bu gerçek yaşanmış bir şeymiş hanımlar. Aldatma hikayesi var ya. Allah aşkına onu anlatsana.
Şimdi aldatmak, neyin aldatmak olduğu da tartışılır tabii ki artık günümüzde modern dünyada ama şimdi erkeklerin çapkınlığı çok belli olur bilirsiniz. Kadınlar yakalar. Yani hisseder gene yakalar. Yakalanmayan erkek tanımıyorum. Kendim dahil olmak üzere. Tanımıyorum. İşin gerçeği bu. Bu çapkınımız Antalya'da yaşıyor. Çapkın ama tembel. Yani atıyorum kendi evi Bayraklı'da, sevgilisinin evi diyelim ki Güzelbahçe'de, eriniyor gitmeye gelmeye. Yani hem sevişecek hem üşeniyor. Böyle bir şey var mı? Ve sonra büyük bir sitede yüksek katlı bir binada oturuyor. Bizim uyanık bu gidip gelmelerden kurtulmak için oturduğu yüksek binanın 12. katında metresini ev tutuyor. Kendisi de 4. katta oturuyor. Yurt dışı bağlantılı bir iş olduğu için arada bir çantasını bavuluna alıyor. Karısına diyor ki ben gidiyorum işte Hollanda'ya, Belçika'ya, nereye, şuraya buraya işte iş bağlantılarına gidiyorum diyor. 12. kata çıkıyor. Tamam, bu bir süre böyle devam ediyor. Ama bir gün, günlerden bir gün gene sevgilisinin yanında vakit geçirirken bak işte bunu bir kadın yapmaz ancak erkek salaklığı buna neden olur. Diyor ki kadın, sevgilim diyor çöp çok çok birikti çöp, al da şunu bir aşağıya döküver diyor. Tamam. Adam bayağı pijama, terlik, atlet o vaziyette alıyor çöpü, iniyor aşağıya döküyor. Çıkarken alışkanlıkla 4. kata kendi evine çıkıyor.
Geri zekalı.
Yani bir erkeği kadının yakalamasına bile gerek yok. Şimdi söyle bana, söyle bana.
Salak.
Lütfen. Hangi kadın o çöpü dökmeye iner aşağıya? Onu geçtim. Hangi kadın sevgilisine oturduğu aynı evde başka bir ev tutar? Böyle bir şey olabilir mi? Çünkü kadın ayrıntıları iyi düşünür, iyi hesaplar. Oysa erkek hesaplamaz. Hedef odaklı, adamın hedefi belli, dalacak.
Tabii.
Bari diyor yakınıma taşıyayım da diyor hani buradan oraya git gel olmasın diye. Evet, yakalanırsınız beyler, çok az bey var burada aramızda biliyorum.
5 taneydi en son kaçmadılarsa.
Bak aman dikkat. Evet.
Peki. Mehmet çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederiz.
Özlemciğim senin de. Evde işler yolunda dedik. Sevgili İzmirli hanımlarla buluştuk. Çok güzel, çok keyifli bir sohbet oldu gibi geliyor bize, bilmiyorum. Siz de inşallah aynı keyfi almışsınızdır. Sağ olun.